Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün size kulağınıza küpe olacak bir konu getirdik. Hani bazı hastalıklar vardır, geliyorum demez, gelir. Ve geldiği zaman bir değil, bazen yüzlerce canı birden etkiler. İşte öyle bir düşmandan bahsedeceğiz. Sürünün içinde sessizce dolaşan, gözle görülmez ama etkisi yürek yakar. Koyun çiçeği hastalığı. Kulağa biraz eski bir köy hastalığı gibi geliyor olabilir ama emin olun, bugün hala birçok küçükbaş işletmesini dizlerinin üstüne çökerten bir tehlike bu. İşte bu yüzden stüdyomuzda veteriner hekim Tahsin Bey var. Kendisiyle yalnızca hastalığın belirtilerini değil, aynı zamanda hastalık karşısında nasıl refleksler göstermemiz gerektiğini, sürüyü nasıl ayakta tutacağımızı da konuşacağız. Tahsin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merve Hanım. Teşekkür ederim davetiniz için. Bu konu anlatmaktan asla yorulmayacağım konulardan biri çünkü. İhmali çok pahalıya patlayabiliyor.
Hadi gelin şöyle başlayalım. Dinleyicilerimiz gözlerini kapasın ve bir çiftlik düşlesin. Sabah olmuş, koyunlar otlaktan dönüyor. Sürüde herkes sessiz ama biri gözleri doluk, ağzından ip gibi salya akıyor, derisinin bazı yerlerinde tuhaf kabartılar. Alışık olmadığımız bir tablo bu, diyorsunuz içten içe. Ama henüz emin olamıyorsunuz.
Evet, işte o an çiftçiliğin kaderinin değiştiği andır. Bir koyundaki bu işaret belki birkaç gün sonra sürünün %80'ine yayılacak bir felaketin ilk işaretidir. Çünkü koyun çiçeği virüsü öyle sinsidir ki, görünene kadar zaten çoktan yayılmıştır.
Tahsin Bey, isterseniz önce en temelden başlayalım. Nedir bu koyun çiçeği? Neden çiftçiler hala bundan korkuyor?
Koyun çiçeği aslında adından da anlaşılacağı gibi bir viral deri hastalığı. Etkeni, Capripox virüs adını verdiğimiz oldukça dirençli bir virüs. Özellikle genç hayvanlarda çok daha ağır seyrediyor. İştahsızlık, yüksek ateş, deride kabartılar, hatta iç organlara kadar yayılan lezyonlar. Ama işin kötüsü şu, sürüye bir kez girdiyse yayılmaması neredeyse imkansız.
Yani öyle basit bir hastalık değil. Geçer gider diyemiyoruz.
Asla. Üstelik bu hastalık sadece koyunu hasta etmez. Çiftçiyi de psikolojik olarak yıpratır. Ekonomik olarak çökertebilir. Siz aylarca baktığınız kuzuların bir bir düştüğünü görmek ne demek bilir misiniz?
Tahsin Bey, birazdan bulaşma yollarını ve nasıl korunabileceğimizi de konuşacağız. Ama şu an bir çiftçinin yerinde olduğunuzu hayal edin. Sürünüzde bir hayvan böyle belirtiler gösterdi. İlk ne yaparsınız? Ne yapmamalısınız?
Mükemmel soru. İlk yapılacak şey, hayvanı izole etmek.
İkinci yapılacak şey, panikle ilaç basmak değil, en yakın veteriner hekime haber vermek. Çünkü yanlış müdahale virüsün yayılmasını hızlandırabilir. Ve burada en kritik hata şudur. Geçer bu, biz de zamanında gördük diyerek hayvanı sürüde tutmak. Bu, bombanın pimini çekmektir. Bakın, bu hastalıkta en ölümcül şey virüs değil. En ölümcül şey insanın önemsiz görme eğilimi. Birçok çiftçi yılların alışkanlığıyla geçer bu, bizde de olurdu deyip o hayvanı sürüde tutuyor. Ama bilmedikleri şey şu: koyun çiçeği virüsü yalnızca bir koyunu değil, tüm ağılı hedef alır.
Yani bir nevi zombi gibi bir ısırık tüm köyü hasta edebilir. Peki Tahsin Bey, virüs tam olarak nasıl yayılıyor?
Çok güzel benzetme Merve Hayım. Çünkü virüsün yayılma biçimi gerçekten de kontrolsüzse tam bir yıkım yaratıyor. Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. Virüs hava yoluyla bulaşabiliyor. Yani enfekte hayvanın solunumuyla dışarıya saldığı virüs parçacıkları diğer koyunlar tarafından solunduğunda bile hastalık başlayabiliyor.
Temas etmeden bile mi?
Evet, ama sadece bu değil. Salya, burun akıntısı, idrar, dışkı, süt, deriden dökülen kabuklar bile virüs taşıyabiliyor. Hatta yün. Evet, yanlış duymadınız. Yün üzerinde virüs aylarca canlı kalabiliyor.
Tüyler ürpertici gerçekten. Şimdi dinleyen biri için şunu sormak istiyorum. Diyelim ki hayvanında bazı belirtiler gördü. Bunlar neler olabilir? Yani bu kesin çiçek hastalığı dedirtecek işaretler hangileri?
Belirtiler genelde enfekte olduktan 4 ila 8 gün sonra ortaya çıkar. Önce ateş yükselir, hayvan durgunlaşır, gözler dalgın, iştahsızlık baş gösterir. Ardından özellikle baş, kulak arkası, kasık, kuyruk altı gibi yünsüz bölgelerde küçük kırmızı kabartılar çıkar. Bu kabartılar önce papül, sonra vezikül, ardından püstül dediğimiz irinli lezyonlara dönüşür. Sonra kuruyup kabuklaşır.
Yani kabartıların aşama aşama ilerlemesi önemli bir işaret.
Kesinlikle. Bu döngü 12 haftaya kadar sürebilir ve eğer hayvan gençse bu lezyonlar akciğere kadar yayılabilir. O zaman zaten olay başka bir boyuta gelir. Solunum zorluğu, öksürük, ölüm.
Peki bu hastalığın ölüm oranı yüksek mi? Yani çiftçinin kaybı büyük mü oluyor?
Sürü bağışıklığı zayıfsa ölüm oranı %50'lere çıkabiliyor. Ama asıl mesele mortalite değil sadece. Morbidite oranı. Yani hastalanan hayvan sayısı. Sürünün %80'i hasta olur ama ölmez. Ne olur? Kilo kaybı, süt düşüşü, et kalitesi bozulur, kuzular telef olur, damızlıklar döl tutmaz. Sonuç, yılın geliri çöp olur.
Şimdi bizi dinleyen biri varsa, sürünü sevgiyle büyüten, kuzularını isimle çağıran bir çiftçi, bir sabah kalkıp da ağıla girdiğinde onlarca helsiz kuzuyu, hasta koyunu yerde yatarken görmek istemez. Ama bu tablo eğer bilinçli davranmazsa çok mümkün.
O yüzden tekrar ediyorum. Hastalık çıktıysa izolasyon. İlk saatlerde veterinerle iletişim. Sürüyü ayır. Elleri, botları, malzemeyi dezenfekte et. Hatta mümkünse ahırın girişine kireç ser. Ve hasta hayrını asla sürüye geri sokma.
Peki Tahsin Bey, en kritik soruyu sorayım mı? Bu hastalığın bir tedavisi var mı?
Hayır. Spesifik bir antiviral tedavi yok. Yani bu virüse karşı bir ilaç yok. Yapılacak olan şey sadece destekleyici tedaviler. Enfeksiyona karşı antibiyotik, ateş düşürücüler, vitamin ve mineral takviyesi, gerekirse serum. Ama bu sadece belirtileri hafifletir. Virüsü öldürmez.
O zaman asıl çözüm ne?
Aşılama. Eğer sürünüz bu hastalıkla hiç tanışmamışsa hemen aşılatın. Çünkü aşılanan hayvan hastalığı ya hiç geçirmez ya da çok hafif geçirir. Türkiye'de Tarım Bakanlığı onaylı canlı atteniye koyun çiçeği aşıları var. Hatta son dönemde koyun çiçeği artı keçi vebası kombine aşıları da kullanılmakta.
Aşının ne kadar sürede etkili olmaya başladığını söyleyebilir misiniz?
Yaklaşık 14 gün sonra bağışıklık başlar. Ama önemli not, aşı önceden yapılmalı. Yani hastalık sürüye girmeden önce. Çünkü aşı korur ama tedavi etmez.
Bazen bir hastalık yalnızca hayvanı değil, insanın ruhunu da hasta eder. Kimi zaman ağıla girmek cesaret ister. Çünkü karşında emeklerinin can çekiştiğini görürsün. Ama bugün öğrendiklerimizle o tabloyu değiştirmek mümkün.
Kesinlikle Merve Hanım. Çiftçi bilinçli olursa zarar değil verim konuşuruz. Aşı yapılırsa korku değil güven olur. Ve unutulmasın, bir koyunun sağlığı bazen bütün köyün kaderini değiştirir.
Çok teşekkür ederiz Tahsin Bey bu kıymetli bilgiler için. Ve sevgili dinleyiciler, bugün bir hastalıktan fazlasını konuştuk. Bir hatırlatma, bir uyarı, bir çağrı yaptık. Evet sevgili dinleyiciler, bugün Beteket 10'e 101'de yalnızca bir hastalığı değil, aslında bir ihmalin nelere yol açabileceğini konuştuk. Sürünün sessiz düşmanı koyun çiçeği. Sadece veterinerlerin değil, her hayvancının ciddiye alması gereken bir konu. Unutmayın, bilgiyle silahlanmayan bir üretici hastalığa açık bir kapı bırakır.
Eğer bu bölümden bir şey öğrendiyseniz bu bilgiyi saklamayın. Paylaşın, uygulayın. Sürünüze, emeğinize sahip çıkın. Beteket101 kanalı olarak sizlere sadece bilgi değil, farkındalık kazandırmak istiyoruz. Abone olmayı, yorum yapmayı ve bizi desteklemeyi de unutmayın. Çünkü bu bilgi zinciri ancak sizinle büyür. Ben Merve, bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere diyorum. Sürünüz sağlıklı, yüreğiniz rahat, üretiminiz bereketli olsun.